Herkese merhabalar. Bu videomuzda Oğlak Burcu'nun Temmuz ayı kahve falını yorumlayacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz Oğlaksa bu fal sizin için olacak. Değilse kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın. Astrolojik sırayla Koç'tan başladım. Oğlak'a kadar geldim. Kovayla balık kaldı. Onları da bakıp tamamlayacağım. Bu arada öncelikle Temmuz ayı tarot açılımlarını yapmıştım. İzlemediyseniz bitiş ekranında Oğlak Burcu'nun Temmuz ayı tarot falı videosunu da paylaşacağım. Onu da izlemeyi unutmayın. Ve ilk kez karşılaşıyorsanız takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve ayrıca videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Hemen sizler için şöyle fincanınızı açalım ve yorumunuza başlayayım. Evet. Bir şey söyleyeyim mi? Oğlaklar, öyle bir enerji var ki üstünüzde. Topluca sanki iyi niyet adı altında söylenen bazı şeyler size böyle sinirinizi bozmuş gibi, hatta nazar etkisi bırakmış gibi. Yani şöyle düşünün, yeni evli bir çift olabilirsiniz. Hani işte çocuk yok mu, işte yaşınız geldi bilmem ne. Mesela aslında iyi niyetli söylenmiş gibi görünse de burada sanki size böyle baskı yapılıyormuş gibi hissettirmesi ve bunun canınızı sıkması gibi bir durum olabilir. Hani doğrudan sinir bozucu bir şey söylediler mi? Aslında yok. Aklıma gelen ilk örneği verdim bu arada. Bunun gibi aslında doğrudan bir eleştiri veya bir taş atma yok ama size böyle kapana kısılmışsınız gibi hissettiren bir hissin etkisi böyle olabilir üstünüzde der. Biraz Temmuz'un başlarında böyle hissedebilirsiniz bir durumdan kaynaklı. Evet, gözünüz açık bekliyorsunuz. Yani birisi bana dolaylı zarar veriyor. Bir negatif etki var üstümde ama bu kimin, kimden kaynaklı bunu çözmeliyim diyerek etrafınızdaki her insanın hareketlerini çok daha detaylı inceleyeceğinizi görüyorum. Evet, size sanki bir değil birden fazla söylemek istediği bir şey olan ama konuşamayan kişiler var arkadaşlar. En az iki kişi, daha fazla da olabilir. Böyle bir çekiniyor mu desem bir şeyleri söylerken? Acaba böyle bir gözlerini korkutacak bir şey mi yaptınız? Mesela bir şey soracak çekiniyor, bir şey söyleyecek çekiniyor gibi. <clears throat> Ama yine de sanırım utana sıkıla ya da çekinerek de olsa ucundan kıyısından da bir çıtlatacak gibi bu kişiler. Evet, ne kadar zamandır beklediğiniz ilişkisel adımlar bu ay atılıyor oğlaklar. Temmuz ayında aşk konusunda evet beklentiler sonunda gerçekleşecek der. Ne bekliyordunuz? Bu sizin özelinizde. Evet, ilişkiniz de olabilir, ilişkiniz olmaya da bilir. Ama birinden bir şey bekliyorsunuz. Veya kimden olduğunu bilmediğiniz bir adım da bekliyor olabilirsiniz. Ya da evliyim, eşim var, sevgilim var diyorsanız da yapmasını istediğiniz bir şey, bir özür, bu tarz bir durum da olabilir. Evet, bu ay bu anlamda beklentileriniz gerçekleşecek.
Evet. Ufkunuzu açacak fikirler duyacaksınız ve aslında birazcık böyle insanlar da çıkacak karşınıza arkadaşlar. Yani bu tarz fikirleri karşılıyor olmanız aslında bu tarz insanlarla daha fazla tanışmak ve takılmak gibi durumlardan kaynaklı. Anladığım kadarıyla size gerçekten ilham verecek kişileri hayatınıza çekeceksiniz bu ay. Evet, bir kapınızı size birisi açıyor. Bak bu da şundan bahseder. Birisi der size bir fırsat sunacak. Yani bir yardımı dokunacak arkadaşlar. Mesela iş arıyorsanız size iş bulabilir. İş önerisi, bir iş görüşmesi ayarlaması gibi bir durum olabilir. Buna benzer bir şey özellikle Temmuz ortaları gibi böyle bir durum olacak. Evet, size şöyle söyleyeceğim. Canınızı sıkmış ama kendiliğinden geçer nasılsa düzelir diye zamanın geçmesini bekleyen biri düzelmediğinizi anlayınca çaba göstermeye başlayacak. Yani şu var, bir hata yapmış, özür dilemiyor ama biraz geçsin de unutulur zaten, yine eski halimize döneriz diyor. Baktı siz unutmuyorsunuz, mecbur kalıyor da o özrü diliyor aslında. Tam olarak bunu göreceksiniz. <clears throat> Evet. Burada gücünüzü hem göstermek istemek hem de gizlemek arasında bir kalmışsınız. Yani hangisinin doğru olduğunu bilmiyorsunuz. Çünkü gücünüzü gösterdiğinizde bir şeylerin biliniyor olması da dikkat çeker, dikkat çekmek istemiyorsunuz. Gücünüzü göstermediğinizde zayıf zannedilip üstünüze gelinmesini istemiyorsunuz. Böyle bir yeri geldiğinde göstermek diyeyim. Daha böyle bir orta yol bulacaksınız aslında. Bir de oğlaklar, nereden geldiği belli olmayan ağrılarınız zaman zaman olacak. Bak özellikle omuz, bel, sırt bu bölgelerinize dikkat edin. Ya bir anda bu ağrıdı ama niye ağrıdı? Yani bir hareket mi yaptım, bir yere mi çarptım bilmiyorum. Hani bu tarz durumlar olabilir ama bu da güzel bir şey. Çünkü sağlıkla ilgili ciddi bir sorununuz görünmüyor. Daha çok belki dinlenmek, yatış pozisyonu benzeri durumlardan kaynaklanabilir. Evet, bir konuşuyorsunuz ama karşınızda muhatap yok. Aslında var ama o seviyede değil arkadaşlar. Bazen ne kadar anlatmak isterseniz anlatın yani ama karşınızdaki sizi anlayabilecek potansiyelde, donanımda değilse lafınız boşa gider. Burada da böyle bir şey görüyorum aslında. Evet. Aslında sinirlerinizi bozacak, sabrınızı zorlayacak birkaç durum olacak ama sakinliğinizi koruyorsunuz arkadaşlar. Duygu kontrolünüz çok iyi olacak oğlaklar. Bak bu dönemde inanılmaz derecede duygu kontrolünüz çok iyi. Hani yumruğunuzu sıkmak gibi, dişinizi sıkmak, kendinizi kontrol altına almak gibi fevri tepkiler yok. O yüzden saçma bir hareketiniz, hamleniz kesinlikle olmayacak. Yeni alınan bir şeyler görüyorum. Biraz harcamalar artabilir arkadaşlar. Temmuz ayında harcamalarınızı bir tık artırabilirsiniz.
Evet. Hiç aklınızda olmayan bir yere veya da birine gideceksiniz arkadaşlar. Özellikle Temmuz'un 15'i 20'si gibi, yani tam o orta dönemden bahsediyor. Ama diyorum ya, bu hiç aklınızda olmayan bir yer. Yani bu ay oraya gideceğiniz ya da o kişiyle görüşeceğinizi hiç tahmin etmiyorsunuz. Bir anda olacak gibi. Evet. Bak, olur olmadık yerlerde çıkartıp ayna bak, ayna, yani şöyle düşünün. Mesela bir otobüsün içinde çıkartıp aynayı kendinize bakıyorsunuz. Sokakta yürürken aynayı çıkartıp kendinize bakıyorsunuz. Bu gerçek anlamıyla değil tabii ki. Soyut anlamıyla neyi kastediyor? Kendinizle her daim yüzleşmek. O yüzden aslında şunu söyleyeyim. Oğlakların diyor inanılmaz derecede bir kendileriyle barışmaya başlaması, farkındalıklarının artması, hesaplaşmalardan, yüzleşmelerden korkmaması ve özgüvenin gelişmesine yönelik adımları da kasteder arkadaşlar. Bu tarz durumlar olacak. Evet, ahınız dönüyor, dolaşıyor, sahibini buluyor oğlaklar. Bu sanırım biraz geç tecelli eden bir ilahi adalet ama sonunda oluyor. Temmuz bitmeden oluyor ve artık rahatlıyorsunuz. Evet, benim canımı yakmıştı. Üstüne de epey zaman geçti. Hiç de başına gelmeyecek herhalde, yanına kar kalacak diye düşünürken bir bakıyorsunuz ki kalmamış arkadaşlar. Hayat sürprizlerle dolu. O yüzden buna inanın. Olacak yani. Kimde ne ahınız kaldı bilemem. Ama göreceksiniz, yaşayıp göreceksiniz diyeyim. Ve tabağınızla devam edelim. Evet, şöyle bir tamamen aksın. Evet, bir öbek halinde sevinç gözyaşı. Bu da şundan kasteder aslında, şunu kasteder. Bir yerde birbirine bağlı olaylar zincirlemesine gerçekleşecek ve hepsine aynı anda sevineceksiniz. Bu özellikle bir topluluğu ilgilendiren bir konuyla ilgili olabilir. Yani sizin bireysel olarak sevineceğiniz değil de mesela bir grup olarak nedir? Ailecek sevinmek. İş arkadaşlarınızla ortak sevineceğiniz bir mevzu gibi gibi böyle bir durumda olabilir. Dilek feneriniz çoktan havalanmış. Bak şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Burada yakın zaman önce uçurduğunuz, dilediğiniz bir şey var mı? Hızlı bir şekilde gerçekleşeceğini söyler. Yani Haziran ayında dilenmiş bir dileğiniz Temmuz ayı bitmeden gerçek olacak. Bunun özellikle sizin için ekstra bir anlamı olan bir konuda olması daha büyük bir ihtimal olarak yansımış. Bir de arkadaşlar aceleyle alacağınız bir karar için sonradan şüpheye düşebilirsiniz. Yani bir anda ben bunu yapacağım, tamam ben de yapacağım diye karar verip sonra ya keşke yapmasa mıydım? Ya o an mantıklı gelmişti ama şimdi saçma geldi diye. Burada her verdiğiniz kararın arkasında durmanız gerekmiyor oğlaklar. Pişmanlık duyduysanız tabii ki vazgeçebilirsiniz. Bir ekstrem bir şey yok.
Evet. Hane içi biraz kapalı. Yani enerjisel olarak dışarıya kapalı olmak, hane içinde yaşanan her şeyin hane içinde kalması. Yani bu ay biraz daha misafiri de daha az ağırlamak ya da daha az paylaşımda bulunmak ve hane içerisindeki olayları aktarmamak. Birazcık daha ev içerisinde kapanmanın da çokça olacağı bir dönem olabilir oğlaklar. <clears throat> Bir de bir para görüyorum ama bu para sizin elinize doğrudan değil de dolaylı yoldan geçecek arkadaşlar. Paranın elinize dolaylı yoldan geçmesi ne demek? Doğrudan size değil, aileden birine gelebilir ya da sizi de etkileyecek bir şekilde olabilir. Ya da birinci elden değil ikinci elden almak gibi bir parayı o şekilde de olabilir. Ama direkt size değil de hani birisi aracılığıyla gibi öyle olabilir. Evet. Bu ara sanki çok fazla insan, yani şöyle diyeyim, seçici olmak. İnsan ilişkilerinizde çok fazla seçici olacaksınız. Arkadaşlık, dostluk, ilişki filo hiç fark etmez. Yani önce dışarıdan soğuk bulunmak ya da bu kişi niye böyle gibi bir gardınızı açıkçası böyle bir alabilirsiniz. Çünkü burada çevrenizde kötü niyetli birileri dolanıyor ve siz bunun farkına varmışsınız. Bu yüzden de diyorsunuz ki bir tık mesafeli durup ondan sonra yakınlaşmalarda bir fayda var. Durumunuz bu. Evet, bir yerde bir ayrışma hissediyorum. Hani şey gibi, sağ sol ayrışması gibi bir gruplaşmalar derinleşebilir. Fikir ayrılıkları, çatışmalar ve kendinizi bir anda bir grubun içinde bulabilirsiniz. Bazen istemeden de dahil oluyorsunuz. Bir bakıyorsunuz oradasınız yani. Halbuki hiç alakam yok gibi bir şey. Evet, çok yoğun bir şekilde sizi düşünmeye başlayan birisini görüyorum arkadaşlar. Yani şey gibi ama sanki uzun bir süre düşünmemiş düşünmemiş de şimdi bir anda hatırlamış ve aklından çıkmıyorsunuz gibi bir şey. Oğlaklar, ne oldu acaba? Daha net bir tepki mi gösterdiniz bir yerde? Belli ki bunun yansıması olarak böyle bir durum görüyorum ama var. Evet. Hane içinde aynı zamanda üzgün olan birisi mi var? Oğlaklar, desteğinize ihtiyacı olan bir aile bireyi olabilir. Yani aslında şunu söyleyeyim. Tepkisi tam tersi öfke olarak çıkıyor olabilir, huzursuzluk yaratıyor olabilir ama içten içe duygusal desteğe ihtiyacı var diyor. Aslında üzgün ya da kırgın ama bunu öfke olarak yansıtıyor olabilir. Temmuz ayında lütfen dikkat edin. Kim bu aile üyeniz? Bu kişi belki destek ihtiyaç duyuyor. Anlayacaksınızdır zaten tavırlarından. <clears throat> Evet. Evet, bir süredir almak istediğiniz bir şeyi de alacaksınız. Zaten söylemiştim, Temmuz ayında biraz daha alışveriş yapmaya ve para harcamaya bir yatkınlığınız var arkadaşlar. Burada da birazcık evet kendinizi düşüneceksiniz bu ay harcama yaparken de. Alıyorum aman boş ver deyip bir anda o moda geçebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, biraz randevuları ertelemek gibi bir durum görüyorum ya burada. Bak, tamamen iptal etmek değil ama mesela şuraya gidelim mi, şunu yapalım mı, tatile çıkalım mı, bunları beklemeye almak gibi. Tamam bakarız, olur hallederiz sonraki hafta. Böyle bir erteleme görüyorum ama aydınlık ya. Belli ki hepsi yapılacak ama şu an kendinizi mental olarak mı hazır hissetmiyorsunuz acaba? Böyle bir beklemeye alabilirsiniz. <clears throat> Evet. Aydınlık bir kalabalık da var ama çok silik yansımış. Bu da Temmuz'un iyice sonlarına işaret eder arkadaşlar. Hatta Ağustos ayına bile kayabilir. Bilmiyorum ne var acaba böyle bir toplu, aydınlık, temiz bir nereye gideceksiniz? Ama var. Var ama çok silik, dediğim gibi Temmuz sonları olabilir en erken. Evet, bir yerde de tek başınıza bir duruş sergiliyorsunuz. Duruş sergilemek ama bu. Yani diyorsunuz ki benim doğrum bu. Sırf beni de kabul edin diyerek ben hiç bunu onaylayamayacağım diyerek bir yerde tek başınıza kalmayı tercih edeceksiniz. Kısaca yani ben buyum. İsteyen kabul eder, isteyen etmez. Bu tepkileri daha net vermek diyeyim. Ve böylelikle bugün de Oğlak Burcu'na özel yorumladığım kahve falınızı burada tamamlıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.